Sayın Başkan, Merkez Heyeti'nin değerli üyeleri, Denetleme Kurulu'nun Sayın Başkan ve üyeleri, Haysiyet Divanı'nın Sayın Başkan ve üyeleri, değerli oda başkanlarım, değerli meslektaşlarım, hepinizi İstanbul Eczacı Odası adına saygıyla selamlıyorum. Tuncay Başkan nezdinde İzmir Eczacı Odası Yönetim Kurulu'na, İzmir Eczacı Odası üyelerine bizlere gösterdikleri misafirperverlikten dolayı teşekkür ediyorum. Diyarbakır Oda Başkanımın sunumundan sonra ne kadar derdimi anlatabilirim bilmiyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu koşullar çok karanlık ve çok ağır. Bir meslek örgütü olarak hem de insan sağlığını merkezine almış bir meslek grubu olarak özellikle son bir yıldır artık dayanılmaz bir noktaya gelen çatışma, savaş, şiddet ortamı hakkında konuşmadan başka hiçbir konuyu konuşmamamız gerektiğini düşünüyorum. İnsanlık tarihini, savaşlarını, demokrasi mücadelesini bazen kitaplardan okuduk, bazen bilenlerden dinledik. Ama bugün farklı bir tarih yazılıyor. Ömürlerimize ölümler ve acılar yazılıyor. Bunu hep birlikte doğru okumamız, doğru anlamamız ve kendi tarihimizi layıkıyla bizlerin yazması gerekiyor. Bugün geldiğimiz noktaya hepimizin şahitliğiyle adım adım planlanarak gelindi. Bu ülkede biz terörsüz, şehit haberleri ve sivil kayıpları olmadığı günleri gördük, birlikte yaşadık. Halkımızın barış ve kardeşlik içinde yaşama iradesini gördük. Sandıktan barış ve kardeşlik çıktı diye, huzur ortamı birilerinin iktidarını yıkacak diye bu ülkenin gencecik fidanlarına nasıl kıyıldığını gördük. Suruç'ta başlatılan bir sürecin nasıl suni olarak büyütüldüğünü, ülkemizin terör örgütlerinin hedefi yapıldığını gördük. Yaratılan bu kaos ortamından beslenerek iktidar kotarıldığını, yıllarca oynanan dindar kartının yanına milliyetçilik kartının da eklenerek diktatörlük rejimine nasıl adım adım yüründüğünü gördük.
Halkımız ölüyor. Bizim çocuklarımız ölüyor. Ensest ilişkiyi kılıfına uydurmaya çalışan, kadın elini sıkmak caiz midir diye bağnazlığa kafa yoran Diyanet Kurumu, bizim çocuklarımızın feda edilişini şehitlik en güzel şeydir diye açıklıyor. Halkımızın neden ölüyoruz sorusuna kutsal inançlarımız, manevi değerlerimiz alet edilerek yanıt verilmeye çalışılıyor. Akıl tutulması yaşanıyor ülkemizde. Hendek kazanlarla şehirleri yıkma kararını verenler arasında seçim yapmaya zorlanıyoruz. Bizler kardeşçe ve barış içinde yaşamanın tarafıyız. Bizler insandan ve hayattan tarafız. Ölümü, acıyı bizlere reva görenleri, terörü yaratanları ve terörden beslenenleri nefretle lanetliyoruz. Buna alışmadık ve alışmayacağız. Değerli meslektaşlarım, bizler İstanbul Eczacı Odası'nın yeni kadroları olarak yeni bir anlayış ile görev başındayız. Yıllarca eczacı odalarıyla merkez heyeti arasında yaşanan çözümden uzak sürtüşmeler nedeniyle mesleki birlikteliğimizin ve mesleğimizin nedenli zarar gördüğünü bizzat yaşamış ve tecrübe etmiş bir ekibiz. Aynı yanlışlarla yol yürümek istemediğimiz için 8 aylık görev süremiz boyunca hep çözümden yana ve pozitif tavır aldık. Eylül ayında göreve geldiğimiz andan itibaren 2,5 ay gibi bir süre Türk Eczacılar Birliği seçimlerine yönelik daha katılımcı bir merkez heyeti oluşması için yoğun bir emek harcadık. TEB seçimlerinin ardından yine yaklaşık 4 ay süren Sosyal Güvenlik Kurumu protokol görüşmelerinde sorumluluk aldık, emek verdik, daha iyi bir protokol için mücadele ettik. 8.000 üyesi bulunan İstanbul Eczacı Odası'nın mesleğe dair yaşanan bu önemli süreçte sorumluluk almasının, emek vermesinin hem Türk Eczacılar Birliği Merkez Heyeti nezdinde hem de Türkiye Eczacı tabanında yarattığı moral ve motivasyonun farkındayız. Ve bugün geldiğimiz noktada Eylül ayında İstanbul'dan başlayan değişim rüzgarlarının tüm Türkiye'de karşılık bulmasından son derece memnunuz. Bundan sonra da çözüm odaklı ve pozitif yönetim anlayışımızla, geçmişimizden gelen mücadele geleneğimizle meslek adına sorumluluk isteyen her platforma katkı vermeye, emek vermeye devam edeceğiz.
Değerli meslektaşlarım, bildiğiniz üzere Aralık ayındaki merkez heyeti seçimlerinin hemen ardından benim de içinde yer aldığım, hatta Zafer abinin arkamdan paralel işler çevirdiğini iddia ettiği bir süreç yaşadık. Sosyal Güvenlik Kurumu ile protokol görüşmelerine başladık. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. 39. dönem merkez heyeti içinde yer alan Sosyal Güvenlik Protokol Komisyonu çok güzel bir çalışma hazırlamış. Bu taslak protokol metni emek verilmiş değerli bir çalışmaydı ve bizlere görüşme sürecinde ciddi bir zaman kazandırdı. Bu nedenle dönemin genel sekreteri Sayın Eczacı Harun Kızılay'ın başkanlığında yürütülen o komisyona, çalışmaları yürüten o komisyona yaptıkları detaylı çalışma nedeniyle teşekkür ediyorum. İmzaladığımız protokolün detaylarına geçmeden önce 4 aylık protokol süreci boyunca haftanın ortalama 3 gününü eczanelerinden ve ailelerinden uzakta Ankara'da geçiren protokol komisyonu üyelerine, başta Genel Sekreterimiz Arman Başkan olmak üzere merkez heyeti üyelerine bu gösterdikleri büyük özveriden dolayı içtenlikle teşekkür ediyorum. Bu protokolü yorumlamak, içinde yarım bardak su olan bardağı yorumlamakla alakalıdır. Dileyen bardağın dolu tarafını görür, dileyen boş tarafını görür. Boş tarafını görenler için bu sürecin maddi ve moral kazanımını görmeyerek muhalefet duygusuyla bardağın boş tarafına odaklandığını söyleyebiliriz. Dolu tarafını görenler ise bunun iyi bir başlangıç olduğunu ve daha iyisini yapmak azmini ifade edeceğini görürler. Görüşmeler neticesinde imzaladığımız protokol, sorunlarımızın tümüne çözüm olmasa da hem ekonomik anlamda hem cezai anlamda ciddi kazanımlar içeren bir protokol olmuştur. Bu protokol aynı zamanda Türk Eczacılar Birliği'nin üyeleriyle zayıflayan bağını da güçlendirmesi anlamında farklı bir anlam taşımaktadır. Yine bu protokol özellikle devlet kademesinin eczacıya karşı olan kayıtsız ve hatta düşmanca tavrını kırabilmiş olması açısından da çok değerlidir. Değerli meslektaşlarım, bu protokolde 26 cezai maddede eczacı lehine iyileştirme gerçekleştirilmiştir.
Bunların arasında bence en önemli olan 5.3.10 maddesinde yer alan sahte reçete olayıdır. Bir önceki protokolde eczacının dahli ve kastı olmayan sahte reçeteler Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından 535 maddesine sokularak hastaya teslim edilmeyen ilaçlar gerekçesiyle reçetenin 5 katıyla para cezası ile cezalandırılırken bu protokolde bu madde tamamen ortadan kaldırılmıştır. Yine sahte reçeteler aynı protokolün 532 maddesinde imzanın hasta ya da yakınına ait olmaması gerekçesiyle yine 5 katıyla cezalandırılırken bu protokolde ceza miktarı 2 katına indirilmiştir. 2013 yılında imzalanan, 3,5 yıllık imzalanan, daha sonraki ötelemeleriyle 4 yılı geçen protokolün bizlere ekonomik katkısı 107 milyon lira iken mevcut protokol ile şu anda sabit hesaplanabilen 270 milyon lira artı hesaplanamayan majistral tarife güncellemesi, soğuk zincir, mobil reçete hizmet bedeli artışları, medula sistemine tamamlanacak olan medikal malzemelerin eczane ekonomilerine katkıları ve en önemlisi yıllık enflasyon oranında yapılacak iyileştirmelerin protokol süresinin tamamlanmasında yaklaşık 450 milyon liralık bir ekonomik katkı sağlamıştır. Ancak benim için bu protokolün en önemli maddesi şudur. Ferhat Başkanım da biraz değindi. Hepimiz eczanelerimizi açarken 22, 23, 24 yaşlarında bir panik, bir korku, bir acemilik, bir ekonomik sıkıntı geçirdik. O günlerimizi hatırlayın. Bugün bizim o günkü durumumuzda olan genç meslektaşımız eczanesini açtığında cirosu ne olursa olsun reçete başına 3 TL hizmet bedeli alacak. Bu meslektaşımızın mesleki yaşamına başladığı ilk yıl için böyle ciddi bir ekonomik kazanımı alması hem mesleğe daha sağlam adımlarla başlaması hem daha güvenli başlaması demektir. Ve bu destek bu protokol sayesinde mümkün olmuştur. Kaldı ki bu protokol revizyon maddeleri gereği aslında tamamlanmış değildir. Bizler 4 yıl boyunca protokol süreci boyunca her revizyon görüşmelerinde mevcut protokolü eczacı lehine bir adım daha ileriye götürmek için çaba sarf etmeye devam edeceğiz. Ayrıca protokol süresi boyunca aleyhimize yaşanacak ciddi bir tıkanma durumunda sözleşmedeki fesih hakkımızı kullanma kararlılığımızı saklı tutarak yeni bir mücadele bayrağı açmaya da kararlıyız.
Değerli meslektaşlarım, benden önceki birkaç konuşmacının değindiği konular hakkında açıklama yapmam gerekiyor. En başta Süleyman Başkanım burada galiba, Ankara Eczacı Odası Başkanımız, İstanbul'da açılan Beşiktaş Belediyesi'nin açtığı Halk Eczanesi ile ilgili bir bilgilendirme talep etmişti. O konuda sizlere yaşadıklarımızı anlatmak istiyorum. Öncelikle 6197 sayılı yasanın 14b maddesi der ki, belediyeler, hayır kurumları, vakıflar fakir halka bağış suretiyle ilaç temin etmek üzere eczane açabilirler. Yasal olarak belediyenin eczane açmasına engel bir durum yoktur. Ancak 2015 yılı Aralık ayında Beşiktaş Belediyesi'nin eczane açma hazırlıkları duyumunu aldığımız andan itibaren kendileriyle defalarca görüşmeler yaptık. Yaptıkları işin doğru olmadığını anlatmaya çalıştık. Yasamızdaki bu maddenin 1953 yılında tüm Türkiye'de toplam 706 adet eczane var iken eczaneler tarafından ilaç hizmetinin ulaşamayacağı, ulaştırılamayacağı noktalarda ilaca erişimin aksatılmaması için belediyelere verilmiş bir hak olduğunu anlattık. Bugün Suriyeli göçmenlerle yaklaşık 80 milyona yaklaşan nüfusumuzun tamamı Sosyal Güvenlik Kurumu şemsiyesi altındadır. Dolayısıyla böyle bir hizmetin siyasi bir şovdan öteye gitmeyeceğini kendilerine anlattık. Açılmak istenen eczanenin siyasi olarak da doğru bir hamle olmadığını kendilerine ifade ettik. İhtiyaç sahiplerinin ilaç hizmetini bölge eczanelerimiz aracılığıyla karşılamaya hazır olduğumuzu anlattık. İlaç temininde sıkıntı yaşayacaklarını, bağış yoluyla vatandaşlardan ve eczanelerden gelen ilaçları kullanamayacaklarını anlattık. Ve tüm bu uygulamaların halk sağlığını riske atmak olduğunu anlattık. Aralık ayında TEB Genel Kurulu'nda ulaşabildiğimiz Özgür Özel'le konuyu paylaştık. CHP milletvekilleriyle konuyu paylaştık. Çekincelerimizi kendilerine anlattık. Ancak Beşiktaş Belediye Başkanımız ısrarla Bakırköy Belediyesi Halk Eczanesi'ni örnek göstererek ben bu eczaneyi açmak istiyorum dedi.
Sonuç itibariyle açılmasının önünde hiçbir yasal engel olmayan bu eczanenin faaliyete geçmesinden itibaren İstanbul Eczacı Odası denetçi eczacılarıyla haftada bir eczaneyi denetledik. Bu denetlemelerde eksikliklerini tespit ettik. Bütün eksiklikleri İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'na, İl Sağlık Müdürlüğü'ne, Türk Eczacılar Birliği'ne bildirdik. Bu denetlemelerin sonucunda eksikliklerini gideremeyeceğini gören Beşiktaş Belediyesi bizlerden randevu. Eş zamanlı olarak Bakırköy Belediyesi Halk Eczanesi için de görüşmelerimizi sürdürdük. Bakırköy Belediye Başkanımız kendisi de hekim olduğu gerekçesiyle olaya daha pozitif yaklaştı. Halk sağlığını asla riske etmek istemediğini, birlikte ortak çalışma yapabileceğimizi söyledi. Gelinen noktada artık vatandaşlardan ve eczanelerden bağış yoluyla ilaç temin etmelerinin mümkün olmadığını iki belediye de kabul etmiş durumda. Nihai çözüme yaklaşmış bulunuyoruz. En kısa zamanda sizlere daha iyi haberler vermeyi umuyoruz. Değerli başkanlarım, değerli meslektaşlarım, bir oda başkanımız ikinci Başkanlar Kurulu danışma toplantısında 970 milyon liranın altına imza atmamız mümkün değildir sözümü hatırlatarak varılan sonucu eleştirmiştir. Evet, bu benim sözüm. Hatta biz İstanbul Eczacı Odası 28 Mart Pazartesi günü sözleşme imzalanmadan 4 gün önce İstanbul Eczacı Odası'nda bir basın açıklaması da yaptık. Basın açıklamasında taleplerimizin karşılanmadığı bir protokolü imzalamayacağımızı tüm kamuoyu ile paylaştık. Bizim bu basın açıklamamız tüm yazılı ve görsel medyada yer aldı. Aynı günlerde merkez heyetimiz Ekonomik Koordinasyon Kurulu'yla görüşme masasındaydılar. Bizler bu sözü söylerken de, bu basın açıklamasını yaparken de taleplerimizin haklılığını kamuoyuna anlatmayı, görüşme masasında bulunan merkez heyetimizin elini güçlendirmeyi ve olası bir eylemlilik sürecine eczacı tabanını hazırlamayı amaçlamıştık. Geldiğimiz bugün de söylediğimiz sözün ve yaptığımız basın açıklamasının yerinde ve zamanında yapılmış olduğu hamleler olduğu ortaya çıkmıştır. Yine aynı oda başkanım 20 Nisan'da İstanbul'da 25 odanın katıldığı bir toplantıyla ilgili eleştiride bulundu. Daha önce de söyledim. Bizler 8 ay önce yeni göreve gelmiş bir yönetimiz.
Türk Eczacılar Birliği seçimleri sürecinde birlikte hareket ettiğimiz odalarla seçim sürecini değerlendirmek, dostluklarımızı pekiştirmek, ilişkilerimizi güçlendirmek amacıyla İstanbul'da bir toplantı organize ettik ve bu odaları davet ettik. Bundan sonra da bu toplantılara devam edeceğiz. Ancak burada gördüğümüz eksikliğimizi söyleyelim, talep eden tüm odalara da kapımız açık olacak. Bu vesileyle sizleri İstanbul'a davet etmek istiyorum. Ekim ayında İstanbul Eczacı Odası ve Türk Eczacılar Birliği, Tüm Eczacı Kooperatifleri Birliği olarak İstanbul'da 13. Türkiye Eczacılık Kongresi'ni düzenliyoruz. Bu kongre serbest eczanelerden sanayiye, kamudan eczacılık fakültelerine kadar tüm dinamikleri kucaklayan, birlik ve beraberlik rüzgarlarının eseceği bir buluşma olacak. Kongremizde uluslararası misafirlerimizin katıldığı, mesleğimizin geleceğine ışık tutacak panellerimiz olacak. Kamu eczacılarımızın sorunlarının tartışıldığı, eczacılıkta istihdam sorununa çözümlerin arandığı oturumlarımız olacak. Genç meslektaşlarımız eczacılıkla ilgili söz alacaklar. Sizleri de bu önemli buluşmada aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Gelin bu kongrede hep birlikte olalım. Gelin 54 Eczacı Odası olarak birlikte mesleğimize sahip çıkalım. Gelin İstanbul'da hep birlikte Cumhuriyet Bayramımızı kutlayalım. Sonunda ne söylesek akıl aynı yere götürüyor bizi artık. Dilek ve temennilerle avunacak durumda değiliz. Ayrışmaya, bölünmeye tahammülümüz yok. Aydınlıktan yana, direnişten yana, cesaretle onurlu bir duruşun tarafı olmak zorundayız. Barış, kardeşliği hep birlikte tesis etmek zorundayız. Bizler Soma'da ihmal sonucu katledilen madencilerin, Ensar Vakfı yurtlarında istismara uğrayan, gözlerine bakmaya kıyamadığımız çocuklarımızın, şiddet gören, yaralanan, öldürülen kadınlarımız adına yapılan mücadelenin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Boşanma Komisyonu adı verilen komisyonunun açıkladığı gerici kararlara karşı direnen kadınların, Cerattepe'nin yok edilmesine karşı çıkan Artvinlilerin, laik bilimsel eğitimi savunanların, dini, mezhebi, ırkı referans almayarak insana sadece insan olarak bakanların, kana, teröre, savaşa karşı çıkarak yaşam ve barış diyebilenlerin, Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözü doğrultusunda hareket edenlerin ve tek adamlığa karşı demokrasinin, parlamenter sistemin, cumhuriyetin tarafındayız ve olacağız. Sözlerimi Nazım Hikmet'in dizeleriyle bitirmek istiyorum. Yok öyle umutları yitirip karanlıklara savrulmak. Unutma, aynı gökyüzü altında bir direniştir yaşamak. Saygılarımla.
Teşekkür ederim. Kayseri Oda Başkanı.